Oynardık oraya da. Sen bir ölsene kanka. Ben biraz fazla vuruyorum, haberin olsun. Geldim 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 geldim. Oy.
Deli amacınız ona dedim fem fem. Karakterim bölünüyor, ben benim ben sen sevemedim sizinkini sapıyorum sen sana iki kolumdaki paralı bu zaten hey, hey.
Hadi atladım çarpı.
Sana ne ki zaten kralını kendime ithafen. Yerimizi kapamadı biri bile konuşurum dilim ile bir zahmet. Elim yüzüm kapalı ve kapıdayım ding dong.
Gel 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 gel.
Rapim anlamadıysa ne diyor kangren. Ben benim İstanbul'da trap kent.
Tam sıkıntı yok.
Geceleri dönüyor kafamızdaki şalter.
Çok güzelsin. 4v5 cincik gibi var ya. Selam millet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jang, Allah senin kahretmesin. Kim var burada? Gel buraya. Kestik bunu. Hadi artık yapın bir şeyler. Öleceğim. Oyna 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 oyna. Oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım. Ama oynayacağım dedim ya. 4. 4 4 4 4. Sıkıntı yok. No problem. Pyke Varus aldı ya. O pek hoş olmadı da. Şimdi orada kill'i biz alabilsek çok daha worth'tü. İlk double açmasaydım daha güzel olabilirdi aslında ya. O zaman serisinden ormanımıza dönelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi öncelikle videoları ortalama genelde 400 ila 500, 300 500, 300 500 birileri izliyor. Neden videolara abone olmuyor? Videolara like atın, kanala abone olun. Ha, o bir tık yanlış olur. Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz? Lütfen. Gerçekten çok zor bir şey değil ya. Bekliyorum. Hemen kaldır. Evet. Vur masaya. Abone ol. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar ormanı pek kolay dönmüyor açıkçası. Onu söyleyeyim baştan. Ondan sonra senin vereceğin taktiği yok işte denedik olmadı. Ben bilmem. Ona göre oynayın. Ormanı pek dönemiyor. Böyle hızlısından dönmeye çalışalım. Normalde Counter Jungle denenebilirdi de. Nunu'ya pek mantıklı olmasa da yani işte bizim deli olan öldü. Kankacığım ben normalde oraya gidecektim ki Nunu'nun geldiğini gördük. Bizim onu kesmemiz pek mümkün değil. Buraya çarpımı attım. Serisinden base atacağım bunu. Hemen kestikten sonra. Oğlum yeterin la. Şşş. Hocam şunu alıyoruz. Tamam mı? İki tane bundan alacağız da. İki tane bundan alıyoruz. Devam ediyoruz. Go let's go bot. Hemen bota gidiyoruz. Dayan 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 dayan. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Oynadım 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 oynadım. Adamsın sen. Oh. Oynarım oraya da. Çek bunu. Tamam. Bak bu kadar. Oğlum ne yapıyorsun manyak? Hemen vergimizi alalım şuradan. Dive atabilir miyiz buna? Bence atarız aslında da. Neyse gerek yok ya. Boş ver, önemli değil. Varus da ittirsin burayı. Şunu almış ne yazık ki. Ejdere değil de şuna bir adet totem atarsak. Çok güzel bir şekilde gank atıyor. Ama ormanı çok boktan dönüyor. Ona ne yazık ki yapacağımız pek bir şey yok. Bir de mouse kliklerim fazla mı geliyor arkadaşlar? Onu bana bir söylerseniz ona bir düzenleme geçebiliriz. Biri öyle bir yorum atmış ama tam emin olmak adına. Yani ben videolara baktım, öyle çok aşırı da bir ses gelmiyor ama geliyorsa düzeltiriz. Bunu da orada. Pyke gelirse oynayabiliriz buraya. Nunu burada. Nunu burada.
Tamam saldım. O adam 6 çünkü ya. 6 olmasa oynardım da. Adam 6. Abi çok oynamak istiyorum da. Hadi artık öl. Yok tamam. Benden bu kadar baba. Oynasana şunu. Şunu oyna. Şunu oyna. Çok güzelsin. Ben onu nasıl çalamadım lan? O zaman milyonları alırım. Onları ağlamadıysam milyonları alırım. Ben bu vergiyi nereden çıkaracağım? Aa geldim. Sorry bebeğim, daha yeni gördüm. Oyna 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 oyna. Ih. Şunu da bir vurayım da aklım başına gelsin. Şunu kes. Bunu gelse de 2v2 atarız burada, no problem. Gir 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 gir. Gir oğlum, ultim var senin. Tamam vurdu. Seni Allah kahretmesin. Y'yi niye erken bastın? Ultisini çok erken bastı ya. Bir voley bir jungle çekelim mi ya? Ha? Güzel olabilir. Böyle EM ne var ne yok her şeyi attım. Help me. Help me. Sıçra atarım gerekirse. Abi şuraya bir yardım. Kaldım ya. E'mi basamadım. E'm gelse ölmeyeceğim. Ah. Ya çalamadım. Yine çalamadım. Hay delireceğim. Vallahi delireceğim. Az kaldı ya. Ejderi de verdik değil mi? Her boku vermişiz abi biz de ya. Oyna. Oyna. Bana yavşağa bak. Bak, oynadık. Var, oynadık. Önemli olan ADC babacım burada. Ben yine kill alamadım. Ben yine kill alamadım, delireceğim. Ama bu yattı aşağıya. Bak oyun oyna. Oynadık oynadık oynadık, hadi gençler. Tamam. Çok güzelsin. Ulan arkadan bir vurabilirsem şuna. Lan öl artık.
Ben buna bayağı vurdum ha. Gel bakayım. Tamam. Tamam, onun hasarını da yemedim. Oğlum çok can dolduruyor ya. Akali hadi artık. Bunun büyü direnci yok. Ah, sıçrattı. E'si var, dikkat et. Tamam. Adamsın. Aldım onu. Geçeyim. Ne geçemedim burada? Yok. Tamam, sağlık orayı. Yat aşağıya. Vallahi bir çarpı kendine geldi ha. Tamam, bir süre sonra zaten karşı takımda geleni geçeni keserim. Acımam bu arada. Hiç acımam. Ultimi şuraya attım.
Benim dedi amacınız ona dedim fem fem. Karakterim bölünüyor, ben benim ben sen. Sevemedim sizinkini sapıyorum sen.
Vurdurma bana. Dördünü birden kestik. Bunu bir doşlayayım. Tamam, hasarını yemedim. No problem. Yoldayım. Tamam, bu öldü. Sıra bunda. Tamam, bu da öldü. Bu iki. Haydi serisinden devam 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 devam. Üçte üçümüzü de çaktık. Çıktım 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 çıktım. Hadi kestik birini. Tamam. Evet. Oynardık oraya da. Sen bir ölsene kanka. Ben biraz fazla vuruyorum, haberin olsun. Geldim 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 geldim. Olsun.
Benim dedi amacınız ona dedim fem fem. Karakterim bölünüyor, ben benim ben sen. Sevemedim sizinkini sapıyorum sen sen. Sana iki kolumdaki paralı bu zaten.
Hadi atladım çarpı.
Hey, sana ne ki zaten? Kralını kendime ithafen. Yerimizi kapamadı biri bile. Konuşurum dilim ile bir sahne. Elim yüzüm kapalı ve kapıdayım ding dong.
Gel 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 gel.
Sıkı rapim anlamadıysa ne diyor kangren. Ben benim İstanbul'da trap kent.
Tamam, sıkıntı yok.
Geceleri dönüyor kafamızdaki şalter.
Çok güzelsin. 4v5 cincik gibi var ya. Ne? Onu oynamana gerek yok. Ben hallettim. Tamam, bunu da aldım mı okey. Vur buna bir tane daha da öyle base at. Tamam. Oğlum bayağı şaka maka 4v5 oyun kazanıyoruz lan hadi. Ver bakayım. 418 AD 16 6 15 bir Pantheon. Direkt. Yanlış attım, yanlış attım, çık. Çok kulelerin altına yakın oynadık da gençler şurayı biri savunacak mı? Biz 4 kişiyiz yani. Onu düşünerek oynarsanız. <coughs> Adamsın. Tamam, no problem. Yat aşağıya. Tamam, bunun da içinden geçtik. Day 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 day.
Kule öldürdü beni ya. Hareket edemedim. Onu keserlerse oyunu kazanabilir miyiz? Bard doğuyor 5 saniye. Öldür onu artık. Tamam. Aha gördüm. Ya abi oyun yakalanmaz ki ya. Tamam çok güzel. Tamam. Tamam Bard'ı oyna. Oha. Bence de soru işareti. Ulan Pyke. Seni yaşatayım diye sıçra attım da. Tamam vur şu inhibitöre de. Güzel vurdu. Yavşak göremedim. Yavşak. Ya sen niye yürüyorsun? Sen 300 milyon milyon dolar ne yaptın? Abi ben burada base'i gömerim. Base'i gömdük de artık ne alacağımı <laughs> bilmiyorum. Sanırım böyle devam... Ay o da yanlış karışım aldım ya. Büyücülük karışımı ne gözünü seveyim. Değil mi? Yanlış aldım. Sen bir yat aşağıya. Buna hızlıca oynasak. Oliver geldi. Pyke da geldi. Oyna. Tamam bu tek yedi. Bu ejderi bir alayım mı ben? Ultim yokmuş daha. Bard'ı keserler herhalde ya. Bard'ın oradan kaçamaması lazım çünkü.
Tamam, oyun buysa oynayalım, sıkıntı yok ama şimdi dinle beni, ya severek ya siverek bas. Çeker para paradise, bana bu gece bir yaz gaza bas.
GG well played arkadaşlar, şükür. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.